Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle birlikte P U B G oynuyoruz. Ve yüzümü gösteriyorum. İlk defa yüzümü gösteriyorum. Evet, bu an geldi. Bu an geldi. Bu an artık gelmişti arkadaşlar. Neyse, kendimi bir şuraya nereye katayım ya? Neyse. Başlayalım. Videomuzun ikinci. Ya ben hiç çekmek istemiyorum da yüzüme, neyse. Arkadaşlar arkadaşlar bin like gelirse bu şey bu bu arada bu video A, Ağustos'ta yüklenecektir. Neden? Çünkü like'ların bir yükselmesi lazım oğlum. Nasıl biz yapalım ya? <clears throat> İnternet de çekmiyor. Çok az çekiyor ya. Ne diyor? Oğuz kan falan bir şeyler yazdı. Neyse. Burada da hep şeyimiz gidiyor ha. Bir kere de şey gitmese ne olacak ki ya? Neyse. Challenge falan ben yapmıyorum arkadaşlar. Bir challenge yapalım dedim geçenlerde. Challenge yapacaktım. İnternet gitmiş. Bir nereye atlayalım? Şu ne atlayacağım da arkadaşlar. Telefon kamerası yüzümü ben telefon kamerası telefondan çektiğim için yüzümü çekemiyorum. Neden? Çünkü şuraya dokunuyorum diye. Allah Allah. Yüzümü çekmese miydim?
Watch out! Marked a location.
Tamam, ben buraya atlamayacağım. Korkanın çocuğu olmaz. Telefon çok kötü kasıyor. Video çekiyoruz ya çok.
Ben işte bu yüzden atlamıyorum abi. Babuş ben ne yapayım hani burada? Çok kötü telefon kasıyor bir de. Telefon kamerası olduğu için sürekli şeyim kapanıyor kameram. Oğlum bana da bir silah verin lan. Al şunu. Bunları da al. Ben nasıl oynayacağım böyle? Hayatta oynayamam. U M P'nin nerede olduğunu şu an göremiyorum.
I need a weapon.
U M P'yi almadım ki ben çünkü. Uzi'yi al, adama bak ya. Merminin içindeki mermi. <clears throat> İyi ben de şunu alayım. Aga. Neni ver onu.
I need a weapon.
Ya oğlum şu adamı öldüreceğim ha. Şu sahtekarı. Bana bak geliyor gidiyor benim yanıma konuyor. Allah Allah. Bir sıkıntı var arkadaş. Bir git lan yanımızdan, adama bak. Bizim mallara konuyor. Oyun kasıyor diye ben de hızlı oynayamıyorum arkadaşlar. Ya oğlum bu ne ya? Bak işte ben burada oynamak istemiyorum. Ne güzel M yirmi dört sekiz x'i buldum.
Help!
Adamı raporlayacağım. Takım arkadaşı değerlendirmesi veri ne diyor? Veri bulunmuyor. <clears throat> Kapatsana oğlum.
Awesome. Thanks.
Ben nereye gideceğim şimdi biliyor musunuz? Şuraya gideceğim. M yirmi dört inşallah ama inşallah çıkar bir de. Ya arkadaşlar ben video hep atıyorum atıyorum. Nedense benim sesim girmiyor içine. Niye ya? Bir dahakine girecek girecek evet. Arkadaşlar kanalımın ismi biraz kötü de değiştiririm ya ben. Baksana arkadaşlar arkadaşlar. Buranın içine giriyoruz.
Hah. Şimdi ne oldu? Şu iki kişilik bisiklet alalım, ne olur ne olmaz. Telefondan bayağı oyun sileceğim ha. Da oğlum kapıdan geçemiyoruz daha. Sürpriz işaret şey çıktı. Oo. Neyse. Çok sevindim. Neyse. Bir böyle atayım bir şöyle. Arkadaşlar bir yani iki kat. Ne iki kat hava yardım mı? Oha. Adam gelsin. Hı, gördüm gördüm. Bot oynuyorsun diyecekler şimdi. Ya niye internet yok? Kasıyor. İnşallah ikinci internet yok. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Aşağı. Sen de sen de. Bir göster göster. Bir göster göster. Bot. Aman koyayım onu taklidi. Bak sinir oluyorum. Bak burada video çekiyoruz. Top gibi geçmiş şuraya. Yarrak kafa. İnşallah bunu ailem falan başka akrabam izlemez. Dua edeyim bari. Öldürürler beni. Ha şimdi geldi ya, ne güzel. Bunlar da kaykay falan. İnşallah izlemezler ya. Amin amin. Ağzıma sıçarlar ya.
Küfür etti kamera. Oh, ikinci yardım şeyini aldık. Ver babuş bir şunları. Oo, M dört. M dört. M dört nerede? S K S neresi? Lan bak sıkma sıkma. Bak güzellikle söylüyorum abicim, niye sıkıyorsun? Lan bu adam da eh. <laughs> Pardon arkadaşlar, tipimi değiştirdim de. Buraya belki kapatabilirsem göstermem. Aa, nereden sıkıyor? Bu nereden? Nereden?
This ends now, Megatron.
Yuh! Kasması oyun onun. Anasını yüz bin kere sikerim. Hele hele hele. Arkadaşlar ben kameramı kapatıyorum. Çok şey çekiyor. Ha, oyun düzeldi ya.
Your courage inspires us all.
Hayırdır babuş? Arabasını patlattım diye iki patladım. Hah ya, şöyle kamerayı kapattık. Mükemmel ya. Kamerasız bundan sonra oynayacağım. Bir versen. Lan bir toplamaya aç ya. Bu ne? Hah, adam kendisi toplasın. Bir sürekli sürekli basacağımıza adam. Bu adam köle gibi çalışır ya. Köle var ya işte zaten. Kendime kastetmiyorum ha. Öyle de oğlum Megatron şey Optimus Prime'ıma sıkma. Buna koyarım. Konuş artık. Ay zıplayayım derken çıktım ya. Canım Allah'tan ki gitmedi ha. Bir soda içeyim hemen çıkacağım. Şeyden ya, araçtan çıkacağım.
Arkadaşlar kamerayı kapattım da ya ne olacak ya arkadaşlar, bir şey olmaz. Yorumlara falan yazıyorsunuz. Abi kamera niye kapanıyor? Bir şey olmaz, sıkıntı olmaz. Öyle falan da yazmışsınız bir iki kişi. Bir kişi yazmış lan oraya, kim yazmış o belli değil. Adammış o adam da. Yüzünü göster diye. O sırada dolandırıcı. Hı. Bir saniye arkadaşlar. Bir şey Megatron nerede? Megatron yok ya, ben Megatron'la bulaşmayacağım. Bir şu Dodge'yi bir tutalım. Hop. Yolun ortasında Dodge patlamış desinler. Niyeyse aracı kırdım mal gibi. Neyse hiç sıkıntı olmaz ya.
Maximum overdrive.
Öderiz parasını. Kiminse artık. Benzini yani varmış. İçindeki benzinden sıkıntılıymış. Ya arkadaşlar Transformers'ı hiç sevmem ya. Transformers. Gitsin lan. İyi, rezalet. Arkadaşlar P U B G'de A G kasma tekniği nasıl mı? <clears throat> Hani şey paylaşıyorsunuz ya şeyden P U B G şey kaydedip ekranını kaydedip şey yapıyorsunuz. P U B G'nin şeyini atıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ha işte öyle öyle yani yüz A G veriyor ya. Ya işte bana ne ya, ben sonra anlatırım. Şimdi nasıl? Birazcık daha gidelim. Dur. Hayırdır kardeş? Adama bak, leş gibi durmuş.
Maximize coordination.
Ben şey olsaydım ben Megatron diyorum. Optimus Prime olsaydım adamları da <laughs> kızları arabaya alıp hemencik girerdim de ya. Sesim sanki açık dedim de. Bir A V M'yi al, M dördü bırak. Şu boş vere şeyleri at. Şunu yok. Bunu da at. yirmi mermi aldık ve şeylerimiz zaten yenidir oğlum. üç seviye maksimum.
Arkadaşlar.
Critical damage. But I still function.
Canım. Efendim.
Do not grieve.
Arkadaşlar ya geldim ben yürüyorum. Bu bottur oğlum. Optimus Prime'ı niye patlattılar arkadaşlar? Az önce şey olmuş da. Allah'tan ki geldim. Şey gitti.
I need, I need consumables.
İnternet gitti. Ben yürüyemedim. Yürümeye çalışırdım.
Your courage reignites my spark.
Merhaba şu götür. Beni öldürürsün. Bana vurmaya çalışırsın. He? He? Şu adam nerede? Çok pis vurdu. Neredesin? Göster, göster. Hı hı, orada. Bir ezmek istiyorum. Oo, kaçtın. Sen kimden cesaret aldın lan, gel. Nankör.
I am Optimus Prime.
Cesaret ilham veriyor lan bana. Ee, şimdi ona bir dans yapalım. Bana ateş ettiğin için. Lok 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 lok. Bir arkadaşlar. Bunun bir şey götten girmeli bacak falan. İnşallah yok. Kimse izlemez ya bunu şey yani akrabam falan. Arkadaşlar hani Optimus Prime şey yapıyor ya.
Maximum
Turboya basınca hani şey yakıyor ya kendine. Bak, turboya basayım bir. Bak, turboya basınca belli ediyor yani üstten duman mavi şey çıkıyor. Mavi bir şey çıkıyor ya arkadaşlar. İşte o şey ya hani acaba adama hasar veriyor mudur? Çünkü yanlardan şey çıkıyor ya.
Please recall me. Got it.
Bekle kanka, seni kurtaracağım. O neydi? Ha bir şey. Ne? Ha tamam tamam. Zannettim energonun bitiyor ha. Oğlum ne güzel energondur. Değil mi he? Şu işareti kaldır.
Marked a location.
Arkadaşlar ya ben yüzümü göstermeyeceğim. Gösterirsem de az gösteririm çok. Yok ya ben memnun değilim. <clears throat> Oo başkası zannettim. Seni burada bırakayım mı lan? Hele dur dur. Arabadan uzaklaş, bok yersin ya. Oo bana. Lan şu adamlara bak ya. Hele bir yakalayayım adamları. Bir durun durun. Şeyin camından çıkma olsaydı bunu yüz kere öldürmüştüm o adamları. Araçtan çıktı zannettim şu karşıdan giden adamlar. Aha oradasınız. Gördüm. Bana saldırırsınız değil mi? E e Arabanızı da bir patlatayım. Tek yeri zaten araba. Sen sen kaçma. Az önce kime artistlik yapıyordunuz? Araçtan inin demişlerdir. Bak la. La oğlum sen bana mı artistlik taslıyorsun? La oğlum bir öl seni öl öl. Öl. Adama bak ya, hile herhalde kullanıyor. Bir şunu öldürürüm otuz saniye içinde öldüremezsem. Optimus Prime gidecek.
Hele şu adam da bana meydan okuyor. Adamlara bak ya. Birisini öldürüyorum, birisi geliyor. Ananı avradını kaç. Dönüşemiyorum Optimus Prime'e. Energonum bitti. Hayır, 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 hayır. Oo. Ya ya öf. Arkadaşlar bir videomuzun da sonuna geldik. Bir her şeyi atalım. Sürpriz işareti. Bırak ya. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmayınız. Güzel geçti ya yani. Arkadaşlar ya, ya çekiliş yapacaktım da ben bir şey söyleyecektim de neyse başla. Bir de başka oyunlarda oynayacağız arkadaşlar. Sadece P U B G oynamıyoruz bu arada. Şey sevmeyenler. Pardon arkadaşlar, hıçkırık tuttu da. P U B G'yi sevmeyenler için başka oyunlar da oynarız. Sıkıntı yok ya krallar. Arkadaşlık isteği atmayı unutmayınız. Bakın şey adım bu. S iki G Yusuf sekiz bin yüz elli üç bir, hepsi büyük. Bir de birleşik. Neyse arkadaşlar. Bay bay.